Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese cümleden. İlk suite'imizi çıkardık. Zaten aynı dakika içindeyim. Sadece ikinci videoyu çekiyorum şu an. iki bin U C olmadan ilk suite'imizi çıkarttık. Hani yükseltmek için falan onlara başka zaman bakacağız. Onlara da aynı yapacağız. Ama şimdi bir araba bakalım çıkartabileceğiz mi? iki bin U C ile. İlk bakalım iki bin U C ile çıkartabiliyoruz mu? Hadi bakalım şimdiden bir el atalım. Oo, güzel. Bir beş yüz kırklık onlu atalım. Dur bir arabada. Dur. Hiç acele ettirme. Hayır. Kaç? on parçacık veriyor. O da güzel. Bir altmışlık daha. Bir, bir altmışlık daha. Güzel. Bir altmışlık daha. Şimdi iptal, iptal, iptal. Gelmiyor. Bir onlu. İlk suite'de şansımız vardı. Bunda herhalde olmayacak. Maalesef. Bir altmış. Bir tekli daha. Maalesef arkadaşlar gelmedi.
Zaten bu doksan iki oldu. yedi yüz yirmi lazım bize. Bayağı bir harcama yapacağız bunun için ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gerisi yarın. Şimdi herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Hadi yine Allah'a emanet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dün araba çıkartmaya çalışıyorduk. Çıkmamıştı. O videonun devamını eklerim büyük bir ihtimalle bunu da. Şimdi aynı arabadan devam edelim. Bakalım ne olacak. Bakalım çıkartabilecek miyiz? üç bin iki yüz elli yedi U C'miz var. Şansımızı tekrar bir deneyelim. yüz elli birde puanımız var. Tekliden başlayalım. Bir onlu atalım. Hadi çık bir sarısı veya yeşil. İkisinden birisi çıksa tamamız ya. Bir onlu daha açalım. Bir parçacık da vermiyor ya. Parçacıkları veriyor sadece. Başka silah vermiyor, bir şey vermiyor. Dün şanslıydık vallahi. X P'de iki yüz U C'ye çıkartmıştık.
İlk bir şey geldi. Bakalım ne geldi. Arabayı aldık arkadaşlar. Arabayı aldık. Evet, arabamız geldi. Arabamız geldi. Hemen buradan envantere gidelim. Evet arkadaşlar. Arabamız geldi. Hesabı düzüyoruz yavaş yavaş. Dün de X üretimiz çıktı. Bugün de arabamız. Şimdi bu arabayı bakalım yükseltebileceğiz mi? Ona bir bakalım. Gelsene lan. Neyimiz var? iki yüz otuz altı. Bir tanesini zaten şeye alıyoruz. iki yüz kırk'a alıyoruz. Bunu da bunu. Acaba bunu alsak mı? bin U C'miz var. iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk üç tane lazım bize. Ama bu herhalde gelmez bize ya. Büyük bir ihtimalle gelmez. Tekrar bir bakalım. iki yüz kırktı değil mi? iki yüz kırk, iki yüz kırk, dört yüz seksen. yedi yüz yirmi lazım. Deneyelim. Puanımız en azından kalır. Bir onlu daha açıyorum buradan. altmış tane daha parçacık aldık. Bu parçacıkları da biriktiririz artık. Diğer araba geldiğinde ondan alırız.
üç yüz üç yüz elli. Bununla daha uğraşmamıza gerek yok. Ee, biz şimdi şu şuna gidelim. iki üç kez de buradan döndürelim, iki üç kez de. En azından belki buradan bir şey gelir. Evet, bunlar lazım olacak bize. Evet. Bugün şimdilik bu kadar. Şimdi bakalım ne var ne yok hesabımızda. Onlara bir gözden geçirelim. Şu silah yükseltmelerde şu Uzi'yi bir yükseltmeye çalışalım. Bakalım parçacıklar tamam mı? Değil. Envantere girelim. Ha, parçacığımız da yok. Hmm, hmm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Arabamızı aldık. Bunu almaya çalışıyorduk zaten. Dün X-Suite'imizi, bugün de bunu aldık. Fazla U C harcamadan aldık hepsini de. Güzel oldu yani. Bugünlük de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi iyi günler. Görüşürüz.